Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar arabaya oturdum. Bugün cumartesi, fevkalade güzel bir görüntü var. Şimdi kamerayı öne doğru çevireceğim size. Yaz aylarında çektiğim yerleri şimdi kışın kar yağdı buralara. Buralara biraz bizim evden yüksek kalıyor. Buralarını size çekerek göstereceğim. Uzun video olabilir. O zaman bakarsınız 2 veyahut da 3 videoda yapabilirim. Yani bir video 45 dakika oldu mu arkadaşlar tıklanmıyor. Gerçekten tıklanmıyor. Onun için kusura bakmayın. 2 veya 3 video olursa. Şimdi hareket edeceğim. Aceleye gerek yok. Yavaş yavaş gidelim. Tadını çıkara çıkara bu görüntüleri seyredelim. Bu görüntülerin tadını çıkaralım. Ben derim ki siz çayınızı kahvenizi hazırlayın. Orada şimdi beklemeye tıklayın. Çayınızı kahvenizi güzelce hazırlayın. Yanına pastasını mastasını şöyle güzelce bir keyif yapın. Murat'ın çektiği İsviçre görüntülerini seyredin. Ne dersiniz, olur mu? Olur. Ben kemerimi bağlayayım. Kanuna uymak lazım. Şimdi arkadaşlar kamerayı öne ayarlayacağım. Biraz güneş var ama görüntü değişecek. Biz şuradan aşağı indik mi sağa sapacağız. Güneş yan tarafta kalacak. Şimdi biraz rahatsız ediyorsa kusura bakmayın ama görüntü biraz sonra değişecek. Ben şimdi kameradan şöyle ayarlayayım bunu. Ayarlayabilirsek tabii. Bir dakika. Neden olmadı bu ya? Evet arkadaşlar, böyle galiba görüntü fena değil. Yalnız dediğim gibi şimdi baştan biraz güneş var. Yalnız şuradan ileriden aşağı ineceğiz, sağa sapacağız. Güneş arkamızda kalacak. Veyahut da yan tarafımızda kalacak. Sağa ineceğiz şimdi. Şimdi siz buradan görüntülere bakın. Şurada aşağıda ufacık bir gölcük var. Bakın buz tutmuş. Şu anda hava 0,5, sıfırın altında yani. Bu sabah sıfırın altında 8 dereceydi. Bakın görüntü değişti. Güneş sol tarafta kaldı. Belki gene önümüze gelebilir ama %90 rahatsız etmemesi lazım. Bakın insanlar yürüyüşe çıkmış. İsviçreliler sıhhatine çok bakarlar. Tabii bizim oralarda kimse yok. Millet arabaya atlıyor. Böyle yerlere gezmeye geliyorlar, yürüyüşe geliyorlar. Arkadaşlar bu İsviçreliler gerçekten kendine çok bakıyorlar. Sporunu yapar. Adam yediğine içtiğine dikkat eder. Alkol aldı mı bir iki bardak alır. Ondan sonra bırakır. Tabii içinde var, içinde var, var, var. Bayılana kadar içen de var da çok az yani. Şöyle söyleyebilirim. Çoğu %90'ı kendine dikkat eder. Ne diyeyim yani, akıllı insanlar. Yani yanlış anlamayın şimdi, biz aptal değiliz tabii, biz de akıllıyız da. Şimdi arkadaşlar buradan böyle devam, biraz sonra devamlı bayır yukarı doğru çıkacağız. Ondan sonra oradan şansımız var ise Alp dağlarını belki görebiliriz. Bakalım, bakalım. Hava şimdi biraz sisli. Bakın ara sıra böyle belli ediyor sis kendini. Biraz sonra devamlı yukarı çıkacağız. Ondan sonra kar da çoğalacak. Görüntüler daha da güzel olacak. Buralarda bakın sağ tarafta güneşin vurduğu yerlerde bilhassa karlar erimiş. Kanton olarak burası Kanton St. Gallen şimdi. Ama Kanton Thurgau'da girip çıkabiliriz. Yani böyle Kanton Thurgau, Kanton St. Gallen buralarda sınır birbirine. Biraz evvel konuştuğum yer orası Kirchberg'ti. Kirchberg, St. Gallen. Burası Gevil. İsviçre'nin kış hali arkadaşlar. Görüyorsunuz İsviçre'nin kış hali. Tabii ki videoları yaptık mı hem kışın hem yazın hem sonbaharda hem ilkbaharda size elimden geldiği kadar İsviçre'yi göstermek, tanıtmak. Yani gelebilen gelsin, kendi gözleriyle görsün. Yine güneş çıktı karşımıza ama biraz sonra yine sağa sapacağız ileride. Yoksa devamlı burada kar bayağı eriyor bakın.
Yok, bu güneş bizi bayağı uğraştıracak ama inşallah fazla rahatsız etmiyordur. Ama güneşsiz de hayat yok tabii. Güneşe ihtiyacımız var. Her şey güneşle olup bitiyor. Tam da karşımızda kardeşim ya. Ve istesem yani böyle güneşi ortalamaya ortalayamam. Kış aylarında arkadaşlar güneş çok aşağıda olduğu için, onun için yani yaz aylarında üstümüzde oluyor bu saatlerde. Şimdi öğlen aslında öğlen ama bakın çok alçak yani. Bunlar da burada yürüyüşe çıkmışlar. Kadın önden gidiyor. Demek ki kadın müdür. Şimdi güneş sağda kaldı. Buralara bayağı kar yağmış. Bizim orada bu kadar yok. Yani buraları biraz yüksek olduğu için. Amca sen ne yükledin ya? Bak asker de geliyor. Askeriye de geliyor. Su kazanı bu. Sıcak su kazanı. Ben buradan görüntü arkadaşlar, süper görüntü var. Süper yani. İnşallah siz de kamerayla o kadar iyi görüyorsunuzdur. Bunu 4K kalitesiyle yükleyeceğim. Yani büyük televizyonda da bakabilirsiniz. Görüntü brilyant gibi olması lazım. Yüklemesi falan biraz zor oluyor internette. Çok kuvvetli internet lazım. Ama değiyor. Yani o yaptığım, verdiğim, gösterdiğim çabayı değiyor. Kalitesi süper oluyor. Yani koskocaman televizyonda keyif yapa yapa İsviçre'yi seyredin. Bir işi yaptın mı devamlı iyi yapmaya bakacaksın. Benim düşüncem bu. Bu arada arkadaşlar yeni aldığım arabadan gerçekten çok memnunum. Çok rahat bir araba. M4'ün tam tersi. Yani yaylana yaylana gidiyorum. M4 biraz böyle agresifti. İçine bindiğim zaman böyle şeytan devamlı diyordu gaz ver, gaz ver, gaz ver. Buna da bindiğim zaman zevkini çıkar, zevkini çıkar, zevkini çıkar diyor. Yani yaylana yaylana gidiyorum. Çok konforlu bir araba.
Buralarda buz tutmuş olabilir yerler. Burada da bayağı ağaçları kesmişler ha. Bayağı ağaçları kesmişler. Bir ara bir böcek vardı. Bu ağaçlara çok zarar veriyordu. İsviçreliler bayağı korkmuştu şimdi ormanımız kalmayacak diye. Ama bilmiyorum yani, peşine düşüp bir öğrenmek lazım veyahut da çiftçilere sormak lazım, onlar bilir. Böcek möcek artık televizyonda haberlerde göstermiyor. Herhalde o sıkıntı bitti. Ya tam da yerinde şimdi su damladı, cam pislendi. Bir video yapalım dedik. <laughs> Arkadaşlar inşallah beğeniyorsunuzdur. Şimdi kapatmayacağım. Böyle devam edeceğim. Bakalım kaç dakika olursa ona göre kesimini, yüklemesini yaparız. Ne dersiniz? Buradan sola, ileriden sağa, ondan sonra devamlı yukarı tırmanacağız. Geldik nereye? Mülrüti. Murat yavaş git, burası 50. Hızlı gitme, yersin cezayı. Burada da mazot 1.84 arkadaşlar. Tabii Türk parasına hesaplarsanız 1.84'ü 15 ile mi çarpacaksınız bilmiyorum şu an. Buradan sağa sapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra devamlı tırmanacağız yukarı doğru. Güneş gene karşımıza çıktı. Bu güneş bizi bırakmayacak galiba bugün. Bak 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 bak. Bak bak bak.
Ama bir anlık mesele, ondan sonra gene kaybolacak. Göreceksiniz bak. Şimdi çünkü bir sağa bir sol, bir sağa bir sol, bir sağa bir sol gideceğiz. Virajlı yollar. Devamlı yukarılara çıkacağız. Ondan sonra bakalım belki Alp dağlarını göreceğiz. Bekleyelim. Sizin çayınız bittiyse bir çay daha yapın. Murat Bozdogan çekime devam. Şu güneşi de bir ağaçların arkasına atalım. Git bakayım güneş, gördünüz mü? Gördünüz mü? Şimdi görüntü değişti değil mi? Şimdi de gece gibi oldu. Gece gibi oldu şimdi. Askerler de geliyor. Arkadaşlar azıcık karanlık oldu mu fark ettiniz mi? Böyle bir mavi görüntü yapıyor kamera. Şimdi gene bakın kar bembeyaz, biraz evvel böyle biraz gölgelik yere geldiğim zaman mavileştiriyor. Allah Allah, neden acaba ya? Bu kameranın ben şimdi aynısını yeni aldım. O evde daha onun programını yapmadım. İçinde programlarını yapmam lazım. İstediğim gibi aynı bunun gibi yapacağım onu da. Bakalım o nasıl? Biliyorsunuz bu kamerayla bir ufak kaza geçirdik. Bu kamera azıcık kahve içti. Kahve bana hiç yaramadı. Keşke rakı içirseydik. Belki daha iyi olurdu. Evet, tırmanıyoruz. Aa, görüyor. Görünüyor arkadaşlar. Alp dağları görünüyor. Şimdi yukarıda uf, manzaraya bak be. Arkadaşlar şimdi biraz sonra park edeyim, size bu manzarayı göstereceğim. Ama geçen de kapatmayın dedim. Onu da yazdınız videolarda. Abi çok kapatmayın diyorsunuz. Onun için söylemiyorum artık. İsteyen gitsin, bakmasın. Kapatak kapatsın. Ama ben olsam kapatmam. Çok güzel bir görüntü var. Şurada yukarıda bir restoran Hulftek var. Lokanta. Oranın park yerleri var. Oraya bir park edeceğim. Size bu görüntüyü göstereceğim. Yani çay bittiyse bir iç, bir çay daha iç kardeşim işte ya. Aa, evindesin. Çay bedava. İki tane daha iç. Ne olmuş yani? Çıkar oradan pastayı da çıkar. Keyif yap. Ölümlü dünya. Ölümlü dünyada keyfini çıkarmak lazım. Ben artık öyle düşünüyorum.
Bak ben nerelere geldim bak. Of, manzaraya bak be. Manzaraya bak kardeşim ya. Burası da şimdi tıklım tıklım dolu tabii. Vallahi park etmeye yer yok kardeşim ya. Dolu dolu dolu, park edemeyeceğiz. Tüh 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 tüh. Ya ne diyorsunuz? Ya ben şuradan ileriden gidip döneyim mi, ne yapayım? Yok, yer yok. Ama o manzarayı ben size göstereceğim şimdi. Yok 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 yok, öyle kaçmak yok. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben bir şey yapacağım dedim mi yaparım kardeşim. Şimdi bakın arkadaşlar, ilerideki Alp dağlarını görüyor musunuz? Arabaların arkasında. Büyük televizyonda bakın. Görürsünüz o zaman. Araba çok büyük, zor dönüyor. Ama ben buraya hiç girmeyeyim çünkü park yeri yok. Yok, gelme gelme, dur. Ya şimdi de o geliyor. Ben bunu burada durdurayım, ondan